Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte E U dörtte artık Avrupa'yı bırakıp Asya'ya odaklanıyoruz ve birazcık Asya'nın favori devletlerine geçeceğiz. Ve bugünkü konuğumuz Japonya olacak. Japonya benim en sevdiğim devletlerden bir tanesi ve bugünkü Japonya'yı bir tık farklı kuracağız. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, bu tarihlerde Japonya'da bir sürü daimyo var. Bu daimyoların hepsini YouTube birleştirdikten sonra o çok güzel Japonya oluyorsun vesaire vesaire. Ama bugün farklı bir şey deneyeceğiz. Çok fazla toprak yutmadan nasıl daha güçlü bir Japonya oluşturursunuz onu öğretmeye çalışacağım bu maceramızda. Şöyle daimyo olarak seçebileceğiniz bir sürü opsiyon var. Ama benim en sevdiğim Uesugi. Çünkü bunun sebebi şu arkadaşlar. En iyi idealara sahip ülke Uesugi mi? Asla. Askeri olarak en güçlü idealara sahip bir ülke başka. İşte ekonomik ve askeri olarak en güçlü idealar, hatta oyundaki en güçlü idealar bence Japon adasında. Ki onların da videosunu istiyorsanız bu arada çekebilirim onlarla nasıl Japonya kurabileceğinizi. Peki neden Uesugi? Arkadaşlar öncelikle çok güçlü olduğu için hızlı bir şekilde büyüyebiliyor. Ayrıyetten başlangıç kralı falan da çok iyi ve ideaları da o kadar kötü değil. O yüzden benim tavsiyem Uesugi ile oynamanız olacaktır. Ama dediğim gibi yine isterseniz en güçlü idealara sahip Japon daimyosuyla da oynayabilirim. Tahmin ettiğinizden farklı bir ülke olacağına eminim. Şimdi isterseniz direkt Iron Man oyunumuzu açalım. Ve oyunumuza geldik. Şimdi yapacağımız ilk şey arkadaşlar estate'lerimizi ayarlamak ama önce planınızı anlatıyorum. Plan şu arkadaşlar. Devletimiz çok küçük olduğu için ve bir sürü devlet olduğu için bizim amacımız topraktan ziyade show strength yapmak olacak. Yani bir toprak alacağız, iki show strength yapacağız. Ne kadar çok yapabileceğimizi zaten az sonra göreceksiniz ve ne kadar güçlü bir Japonya kurabileceğimizi hepimiz göreceğiz. Şimdi direkt estate'leri ayarlıyorum. Şu kadar privilege vermeniz yeterli. Şimdi bana diyeceksiniz ki peki neden az privilege verdik? Sebebi şu arkadaşlar, biz zaten bir sürü toprak yiyeceğimiz için influence'ımız ne kadar düşük olursa o kadar iyi. Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey var. Siz toprak yediğiniz zaman şuradaki crownland'iniz artıyor. Ve eğer sizin estate'lerinizde privilege'larınız, influence'larınız düşükse o kadar fazla toprak alıyorsunuz. Yani ne kadar az privilege verirsek başta o kadar iyi. Japonya'yı kurduktan sonra zaten bütün estate'lerimizi tekrardan ayarlayacağız. Hemen şurada boş bir tane tüccarımız var. Bu hiç önemli değil zaten hiçbir yerde gücünüz olmadığı için. Şimdi gelelim rival'larımıza. Rival'larınızı benim tavsiyem bir ay sonra seçin. Burada da advisor olarak arkadaşlar Moral of Armies, Discipline veya Land Force Limit, e, Land Force Limit Modifier alacaksınız. Bu tamamen size bırakıyorum. Ben şimdilik Moral of Armies alıyorum. Şimdi bir ay geçmesini bekliyoruz. Bir ay geçtikten sonra da rival'larımızı seçeceğiz. Ha, bunu derken arkadaşlar ally, ally konusu da çok önemli. Benim tavsiyem arkadaşlar kale olan ülkeleri seçmeniz ally olarak. Mesela bu ülkede kale var. Mesela bu ülkede kale var ve bu ülkede kale var. Bunda da var. Bu tarz ülkeleri veya çok güçlü ülkeleri ally olarak alırsanız Japonya'da yeterli olacaktır. üç tane ally'ınız olsun ama hani boş boşuna slotunuz durmasın abi.
Sizden uzaktaki ülkeleri alın. Aggressive expansion'da az yemiş olursunuz. Ve şimdi arkadaşlar ilk savaşımıza başlayabiliriz. İlk savaşımızda önceliğimiz şu olacak. Bir toprak almak ve bir tane de humiliate almak alabiliyorsanız. Bunu nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Çok basit. İki tane rival'ınızın olduğu bir ülkeye dalacaksınız veya daldığınız ülkenin ally'ının sizin rival'ınız olduğunu emin olacaksınız. Bu kısmı anlamadıysanız tekrar başa sarıp anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi benim senaryomda ben bu adama dalacağım. İlk başta show strength yapmıyorum çünkü ilk başta bir tane toprak yemek istiyorum ki aggressive expansion'da her oyun boyu düşsün abi. Şöyle gördüğünüz gibi savaşı başlatıyorum. Bu arada asker basmadım, o benim hatam tamamen. Biraz aceleye geldi. Şöyle bir tane de Free Company çıkartıyorum burada gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ilk hedefimizi yapıyoruz. Ne yapacaktık? Ne demiştim ben size? İlk başta humiliate yapıyorsunuz, bu kadar. Bir de parasını alırsanız alın. İşinize yarayabilir, o yüzden benim tavsiyem almanız. Şöyle gördüğünüz gibi barışımızı yaptık. Neden humiliate'imizi alıyoruz arkadaşlar? Bunun sebebi şuradaki çağ görevini yapmamız. Bu arada size böyle eventler gelecektir. Burada parayı verin. Gerçekten önemli değil. Admin ve diplomatik teknoloji cost'u çok güzel bir şey. Bizim amacımızı unutmayın. En teknolojik Japonya oluşmak. Çünkü Asya'da oynadığınız zaman teknoloji çok zor oluyor. Ve bunu da bu show strength'lerle halledeceğiz, göreceksiniz. Ve ilk toprağımızda gördüğünüz gibi fethetmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bundan sonra şu an tamamen yapabildiğimiz kadar show strength yapmaya odaklanacağız. Şimdi artık show strength savaşlarımıza başlıyoruz. Gördüğünüz gibi burada Shiba var. Normalde benim ally'ımla müttefik olduğu için bu bir tık kötü ama yapacak bir şey yok. Şöyle ordularımızı sınıra götürüyoruz arkadaşlar. Japonya'da böyle bir avantajınız var bu arada. Hani o direkt o devlete saldırırken bile ordularınızı götürebiliyorsunuz. Çünkü zaten hepiniz aynı e, kralın altında vasalsınız. Şöyle landlock'la yedikten sonra abi direkt savaşımızı açabiliriz. Unutmuyorsunuz arkadaşlar. Humiliate savaşı açıyorsunuz. Çünkü Sengoku savaşı sebebiyle girerseniz show strength yapamazsınız. Sadece bu savaş sebebiyle yapabiliyorsunuz. Şöyle hemen odayı yok edelim. Odanın bütün askerlerini yok ettik. Daha sonra da ordularımızla Shiba'ya odaklanacağız. Ve ilk Show Strength'imizi alıyoruz. Show Strength'e şöyle tıklıyorum. Bu arada bilmeyenler için söyleyeyim size ne verdiğini. yirmi prestij veriyor ve bütün buradaki mana puanlarından artı yüz alıyorsunuz. Bu çok önemli bir şey. Biliyorum hiçbiriniz umursamıyorsunuz ama gerçekten çok çok önemli bir şey arkadaşlar. Onun dışında bu arada otuz Power Projection da alıyoruz. Şimdi bunların size getirdiği şeyleri söyleyeyim. Birincisi Prestige çok önemli bir şey. İkincisi Power Projection'ınız ne kadar <laughs> yüksekse o kadar çok buff alıyorsunuz ve en önemlisi yine bütün mana puanlarından bir de artı bir alıyorsunuz ellinin üzerine çıktığı zaman. Yani biz bu tarihte ne kadar çok fazla mana aldığımızı görüyorsunuz. Bu arada benim tavsiyem iki tane galley de basmanız ekstradan. O çok çok yardımcı olacak savaşlarınıza. Ve ilk show strength'imizi aldık. Şimdi direkt ikincisi için savaşa hazırlanalım. Şu an hiçbir rival'ım saldırabileceğim bir hedefte değil. O yüzden arkadaşlar ne yapıyorum? Burada rival'ımın ally'larına saldırıyorum ki onun diğer ally'lıklarını bozayım. Hemen şu ülkeye saldırıyorum. Date'den show strength almak istediğim için şöyle göreceğiniz gibi hemen Dayton ordusunu yok ediyorum arkadaşlar. Şuradan bir on prestijimizi de alalım. Prestij çok çok önemli bir şey. Daha sonra burada ne yapıyorsunuz? Şöyle burada bir muharebe daha olacakmış. Ordunuz da bu arada diğerlerine göre çok güçlü, onu da unutmayın. Şimdi bunları yaptıktan sonra arkadaşlar yapacağınız şey şu. Bu adamla direkt peace atıyorsunuz. Ally'lıklarını bozduruyorsunuz. Daha sonra truce'unuz bitince de show strength'inizi alıyorsunuz. Ve ikinci show strength'imizi de yaptık. Ve üçüncü show strength'imizi de yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve bu da bir diğer show strength'imizdi arkadaşlar. Bu arada şu an o kadar ilerideyiz ki teknolojide arkadaşlar. Yıl bin dört yüz elli altı ilk I D'mizi açtık Asya'da. Ve innovativeness'ımız şu an yirmi beş. Size şöyle göstereyim abi. Bütün Asya'da tek parlayan yeşil biziz ve I D açtık dediğim gibi size hani inanılmaz büyük bir şey. I D olarak gerçekten her şeyi seçebilirsiniz. Hani tamamen size bırakıyorum. Ekonomik I D alabilirsiniz. Full toll gidersiniz. Exploration I D alıp bütün Amerika'yı keşfedersiniz vesaire. Ben burada quantity alacağım. En garantisi benim için ve askeri puanım da genel olarak daha fazla olduğu için ben bunu tutacağım. Tabii size bırakıyorum ne seçeceğiniz. Ama size bağlı. Hepsi işinize yarayacak, ona eminim sadece. Şimdi arkadaşlar size burada ufak bir tavsiye vereceğim. Ee, bu kötü bir tavsiye ama bunu yapmanız lazım. Japonya'da bu benim amacımla oynuyorsanız. Şimdi ben burada Sale of the Titles yapacağım. yüzde iki Crownland'e düşürüyorum kendimi. Biliyorum bunun çok kötü bir şey olduğunu vesaire vesaire. Neden yaptım hemen anlatayım size. Crownland'im şu an çok düşük olduğu için arkadaşlar ne olacak? Ee, benim otonomilerim düşecek ve otonomim düşünce ne olacak? Ben büyük bir ülke olsam bile küçücük bir ülke gibi görüneceğim. Çünkü e, rival alırken öyle hesaplanıyor. Otonominize bağlı. Hatta mesela bakın bir tane daha otonomi eventi geldi. Yani şu an ülkemdeki otonomiyi düşürüyorum ki ne kadar büyük görünsem de küçükmüş gibi hissedilsin. Bu şekilde daha fazla ülkeden show strength alabileyim. Ve bir show strength'imizi daha alıyoruz. Gördüğünüz gibi bin dört yüz altmış iki yılındayız. Baya baya bir show strength aldım. Şu an saymadım ama siz görüyorsunuzdur büyük ihtimalle ekranda. Şimdi bayağı bir puanım var gördüğünüz gibi. Bunları ne yapacağız? Tabii ki de teknolojiye basmayacağız çünkü daha Rönesans almadık. Rönesans'ı almak için bir tane, e, basmak için bir tane toprak arıyorum. O toprağı bulduktan sonra direkt olarak bütün puanlarımı oraya vereceğim. Ama onun dışında da zaten inanılmaz teknolojide ilerideyiz ve şu anda idea'mızı da yarılamak üzereyiz. Yani gördüğünüz gibi çok güçlüyüz. Ayrıyetten büyüyoruz da bu arada. Hani büyük ihtimal sekiz yılda Japonya'nın yüzde yetmişine falan sahip olurum diye varsayıyorum. Ama şu anki amacım daha fazla show strength yapmak, bunu da unutmayın. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu toprakları alıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi şu barış anlaşmamızı yapalım. Bir tık büyüyorum dediğim gibi. Hani hem büyüyorum hem şey yapıyorum. Bunu da e, otonomilerimin artmasını dengelememle sağlayabiliyorum bu arada. Şimdi burayı büyüdük ve toprağı bura olarak seçtim. Ya burada benim asıl tavsiyem size arkadaşlar daha değerli bir, atıyorum <laughs> balıktan daha değerli bir yere developmentlamanızda ama yapacak bir şey yok. Şimdi buradaki Center'ı upgrade'lemem lazım. Çünkü bayağı bir puanım gideceği için ne kadar az giderse puanım o kadar iyidir benim için. Bu arada ben karıştırmışım. Burası zaten ikinci seviyeymiş. Her neyse abi.
Şöyle estate'imi kontrol ediyorum. Estate'lerden buff'ımı alıyor muyum? Almıyorum ve almam da çok zor gibi. Daha şöyle bir deneyelim ya. Ya da denemeye gerek yok. Estate buff'ını almam şu an imkansıza yakın bir şey. O yüzden şimdi yapacağım tek şey buraya full development basmak. Admin'e basacağım. Diplomatik tamamen bitirmeye çalışacağım. Full diplomatiğe oynayacağım aslında. Ya askeri ve admin'e odaklanalım yine. Ve derken direkt zaten Rönesans'ı basmışız. Baya hızlı oldu bu arada. Hemen Rönesans'ı embrace'leyelim de elli sekiz dukat gayet güzel abi. Şu an gördüğünüz gibi çok iyi bir şekilde ilerliyoruz. Şimdi sıra biraz daha show strength'te. Evet abi, hiç durmadan devam edeceğiz yani buna. Bu adamla truce'um var. Başka kim vardı benim rival'ım? Toki. Toki, senle truce'um var mı? Varmış. Bununla da var. Başka kim kimleydi? Bununla da galiba truce'um var. Evet. Abi şu an herkese truce'um olduğu için ne yapacağım? Bu sefer toprak fethedebiliriz. Yani şu an yapabileceğim başka bir şey yok gibi görünüyor. Bu arada az önce bayağı bir gereksiz borç çektim. Onları ödeyelim. Ödeyebildiğimiz kadar aynı. Ya artıdayız bir de, onu da söyleyeyim size. Ya şu an durumumuz gayet güzel. Hani Japonya'ya rushlasanız kurar mısınız? Çok rahat kurarsınız ama gerçekten gerek yok. Bakın şöyle yavaş yavaş yutuyoruz hepsini. Burada normalde bu adama girecektim de girmek de istemiyorum. Çünkü truce'umu uzatmak istemiyorum derken tamam. Rival'lar sıfırlandı ve Hosokawa geldi. Hosokawa ile de benim zaten e, şeyim yok, truce'um. O yüzden direkt diğer ay Hosokawa'ya da girelim. Bu bu arada bizim son show strength'imiz olabilir. Onu da söyleyeyim size. Şöyle hemen şu adama girelim. Humiliate'i seçelim ve savaşımızı başlatalım. Askerlerimizi de yollayalım. Bu savaşın da kolay olacağını varsayıyorum. Dediğim gibi şu an kaç tane olduğunu varsay e, saymadım. Ko- kaç tane show strength yaptığımız ama galiba tahminimce beş veya altı tane yapacağız bununla birlikte. Ve gayet güzel bir rakam olduğunu düşünüyorum. on, on iki, on beş tane falan da yapabilirsiniz. Sonsuza kadar gidebilirsiniz. Hiç toprak da yemeyebilirsiniz de. Onun bir tık abartı olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu şekilde gayet güzel bir şekilde oynayabilirsiniz diye varsayıyorum. Bu arada U S G'nin bu kadar güçlü olma sebebi de bu. Mesela atıyorum o da çok güçlü idealara sahip, tamam mı, askeri olarak. Ama siz Oda ile hiçbir zaman arkadaşlar bu kadar çok show strength yapamayacaksınız. O, Oda ile bu kadar hiçbir zaman güçlenemeyeceksiniz. O yüzden benim tavsiyem her zaman U S G olarak oynamanız. Bir tane daha sürpriz ülkem var. O da çok güçlü. Onu da size zaten göstereceğim. Ve şu son show strength'imizi de aldığımıza göre artık devam edebiliriz yolumuza. Şu an bir tık hızlanacağım arkadaşlar. Daha da fazla abartmaya gerek yok. Ee, bunu almayalım. Neden almayalım? Çünkü şu an bayağı bir toprak yemeye odaklanacağım. Ve evet arkadaşlar, show strength'leri bırakıp büyüdüğümüz zaman artık gördüğünüz gibi hani bir savaşa giriyorsunuz. Şöyle bir sürü toprak alıyorsunuz. Hani ben size diyorum ya, çok önemli değil ilk başta toprak almanız. Zaten bir saatten sonra büyüyeceksiniz. Asıl sebebi bu aslında arkadaşlar. Gördüğünüz gibi baya baya toprak alabiliyorsunuz. Ee, isyanlarla baya uğraşacaksınız ama bütün isyanlar yedi K olduğu için yedi K'nın üzerindeki her şey sizin için okey arkadaşlar. Alt, e, yedi K ordunun üzerindeki. Çünkü sizin ordunuz şu an inanılmaz güçlü. Prestijiniz çok yüksek, Power Projection'ınız çok yüksek, Army Tradition'ınız çok yüksek. İnanılmaz güzel generaller alacaksınız zaten. Hani iki yıldız ve üç yıldızın altında general alacağınızı da sanmıyorum. Yani bunların hepsini topladığınız zaman arkadaşlar bir sıkıntı olmayacağını varsayıyorum. Bütün topraklarımızı core'layalım.
Şöyle ikinci en büyük savaşımızı da yapıyoruz abi Japon karasında. Bayağı bir toprak alıyorum. Bayağı bir agresiflik falan da artık hiç umurumda değil arkadaşlar. Zaten Japonya'da kimse kalmadı neredeyse. iki üç devlet kaldı. Bir tane, iki tanesi ally'ımızdı bu arada. Ben Yamana ile olan ally'lığımı bozdum. Çünkü istemiyorum artık. Onu da yok etmek istiyorum. Şöyle şu savaşı da bitirelim. Birazcık da isyanlarla uğraşalım. Ashikaga bize savaş açabilir şu an. Çünkü bir tık abarttım ben. Ama açması benim için kötü değil. Hatta direkt iyi bir şey. Ee, umarım açar ve benim işimi çok çok daha kolaylaştırır. Açarsa görürsünüz zaten ne kadar kolay yok ettiğimizi. Artık bize karşı bir rival da yok. Artık Japonya çok çok kolay bir şekilde kurulabilir ki zaten göreceksiniz. Büyük ihtimalle beş sene içerisinde de bütün Japonya'yı kurarız. Şu an ama full isyanlarla uğraşmanız lazım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim ordumuz çok güçlü. Çünkü ben oyunun başından beri sadece savaşıyorum. Bu arada eğlenceli savaşlar. Eskiden ben sevmezdim ama şu an gayet eğleniyorum. O yüzden denemenizi tavsiye ederim. Şu an ordunuz çok güçlü olduğu için hiçbir isyan da durduramaz. Hiçbir başka ordu durduramaz. Sıfır Army Tradition'la Ashikaga'da hiçbir şey yapamaz size. Şöyle Yamana'ya da saldırıyorum. Burada hiç kimseyi de çağırmıyorum. Zaten birebir kaldık. Bundan sonra yine dediğim gibi birebir de kalacaksınız. Çünkü gerçekten şu an hiç daimyo kalmadı. Bakalım abi Ashikaga'ya. Gördüğünüz gibi şu kadarcık daimyo kalmış. Ee, zaten dediğim gibi bir tanesi sizsiniz. Bir tanesi elbet sizin ally'ınız olur. Diğerini de direkt yok ediyorsunuz zaten gördüğünüz gibi. Şu an Yamana'yı da aldıktan sonra şurada birkaç devlet kalacak. Büyük ihtimalle Ashikaga zaten o zamana kadar bize savaş açar. Şöyle Yamana'ya da full annex'i koyuyoruz arkadaşlar. Yine dediğim gibi e, hiçbir şekilde aggressive expansion'ı önemsemiyorsunuz. Her zaman gördüğünüz gibi admin puanım da var. Ya oyun boyu ben puanla ilgili en ufak bir sıkıntı dahi çekmedim. Neden? Çünkü ben her şeyi ayarlamıştım. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şurayı beş K yolluyorum. Ee, şöyle bir bu beş K burayı işgal edecek. Bir de şurada bir savaşı başlattık mı tamamdır. Hatta bu adamı çağırmayacağım bile. Derken bunu böyle yapalım o zaman. Şöyle toprak vaadi vermeyelim. İlk başta çağırmayalım bunu ya ya da. Hatta onu da mı aradan çıkarsak şu an bilemedim. Aynen ya. Bence bütün daimyoları bu savaşta aradan çıkartalım. Ne diyorsunuz abi? Bence öyle yapalım ya. Sizin de zaten savaşa hayır dediğinizi hayatım boyunca görmedim. Ee, o yüzden ne yapalım arkadaşlar biz? Şöyle bir iki K daha basayım ben. Çünkü yetmeyebilir bu kadar asker. on yedi K ile üç ülkeyi de direkt yok edebilirim. Ya yetmeyebilir dememin en büyük sebebi şurada kale olması. Buraya zaten fix dokuz K gidecek. Ee, geri kalanlarla da diğerini halledeceğim. Çünkü burada da bir tane kale var değil mi? Aynen burada da kale var. Önce şu ordularını yok etmem falan lazım. Bir tek yorucu olacak ama sıkıntı olmaz ya. Ve hızı düşüreceğim. Bu ciddi bir savaş benim için çünkü. Şimdi şöyle öncelikle şurayı bir şu askerleri getirelim. Ya da geri al da sıkıntı olmasın. Şu an tek savaşla bütün Japonya'yı bitireceğim. Ee, seni böyle çağırıyorum ve tamamdır bence. Şu an her şey tamam. Ulan tam da bizim askeri advisor öldü ya. Hemen şöyle bir tane daha alalım buradan. Ee, vallahi hepsi çok kötü ya. Bunları kullanamam. Bana askeri bir şey lazım. Şimdi seni buraya gönderelim. Sana da şu generali verelim. Geri kalan ordularla da şuralara gidelim bakalım neler oluyor.
Önce ordularını yok edeceğim. Daha sonra da topraklarını işgal ederiz. Ve o güzel an geldi arkadaşlar. Şu an bütün ülkeleri teker teker aneksleyeceğim. Önce bu ülkeyi bitirelim. Şöyle bir daimyonun daha sonuna geldik. Burada bu arada şu War Exhaustion'ı düşüreceğim ki hepsini en düşük parayı ödeyelim. Daha sonra bir gün bekliyoruz. Burada eski adayımız, eski dostumuz. Senin de bir işini bitirmek zorundayım. Tabii diplomatımızın da gelmesi lazım. Ve bu adamı da bitirmiş oluyoruz. Bu arada artık Ashikaga'ya da kimseye yollamamıza gerek yok. Son olarak bu daimyo'yu da bitirerek neredeyse bütün daimyo'ları bitirmiş oluyoruz. Şu an sadece iki daimyo kaldık. Hosokawa ve ben, bir de bizim ana liderimiz olan Ashikaga. Arkadaşlar tahmin edeceğiniz üzere bu kadar çok bekledik. Artık yapacak bir şey yok. Bu arada So varmış. Ben So'yu komple unuttum abi. Ee, So'yu yiyebiliriz de şu an hiç onunla uğraşmak istemiyorum. Artık bu videonun ana konusu olan şeye gelelim. Artık Ashikaga'yı yok edelim arkadaşlar. Maalesef bunu yaptığımız zaman bayağı bir e, şey kaybedeceğiz. Burada stability, war exhaustion falan yiyeceğiz ama yapacak bir şey yok. Artık imparatorun kim olduğunu ona göstermemiz lazım. Bu savaşı açmanın zamanı geldi. Şimdi hemen Ashikaga'nın ordusunu, hatta sizin gözünüzün önünde Ashikaga'nın ordusunu yok edeyim de ne kadar güçsüz olduğunu anlayın. Yani oyun başından beri savaştığım için yani bir zahmet benim ordum böyle bin kat falan daha güçlü olsun. Bakın. Nerede o kadar çok moral farkı var ki bu arada direkt e, şey olduk. Duchy falan olmayacağım. Onu da anlatacağım size zaten. Direkt imparator olduk. Pardon, Great Power olduk. Şimdi öncelikle donanma üstünlüğünü almam lazım. O yüzden kendi donanmalarımı birleştireceğim. Ve son Daimyo'ya doğru çıkış yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım onları nasıl yok edeceğiz. Tabi burada oturuyor abi. So, So da bu arada çok eğlenceli bir ülke. Ee, korsan olabildiğiniz bir Japon. Yine onun da rehberini istiyorsanız yaparız. Baya baya eğlenceli. Çok da tavsiye ettiğim bir ülke cidden. Çünkü adada oturuyorsunuz abi. Zaten Japonya full adalardan oluşuyor. Hani bir tık Japonya ile ada fokuslu bir oyun oynarsanız çok güzel olacaktır zaten. Generalimiz ölmüş. Hemen bir tane daha general alalım. Şöyle e, kanalda çok fazla yorum yaparsanız arkadaşlar burada genel olarak da adınızı koyarım sizin. Şöyle bir Jedi Junior'ı da alalım. Her videoda yorumu var çünkü. Onu da buraya almazsak olmaz. Şöyle gördüğünüz gibi iki yıldızlı güzel bir general daha geldi. Army Tradition'ın biraz daha düştü çünkü savaşlar yüzünden ama sıkıntı yok. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum videonun bu kısmında, sonunda da söyleyeceğim. Bundan sonra save dosyalarını kanalın katıl üyelerine açacağım. Yani şu an bu U S G oyununu oynadım. Daha sonra bu save dosyasını da katıl üyelerine açacağım ki onlar da bakabilsin bu save'de ne olduğuna. Derken Ashikaga'yla da yüzde yüzlük bir barış anlaşması yapacağız. Şimdi burada bir şey anlatmam lazım. Bunu hep anlatıyorum ama yapacak bir şey yok. Yine anlatacağım. Şimdi eğer Kyoto'yu alırsanız siz Shogun oluyorsunuz. Ama Kyoto'yu salarsanız Independent Daimyo oluyorsunuz. Independent Daimyo harika bir şey. İnternetten bakabilirsiniz ne kadar güçlü olduğuna. O yüzden bazen Kyoto'yu almıyorlar. Kyoto'daki adamı vasal alıyorlar. Kyoto şehrini almıyorlar. Siz bunu yapabilirsiniz. Bu benim açıkçası çok umurumda değil. O yüzden ben Kyoto'yu da alacağım. Ve şöyle arkadaşlar artık barışımızı yapabiliriz. Zaten full aneksi aldık galiba. Aynen, bütün aneksi yapmışız. Ve gördüğünüz gibi Bütün Japonya'yı tamamlamış olduk. Şöyle hepsini bir okeyleyelim. Wow. Zorlu bir yolculuktu. Bu arada bütün Japonya derken burada hatta ana karaya kadar indik. Burada aynı bayağı bir toprak almıştı. Onları da aldık. Bundan sonra şu Çin kıtasını sömürmek de inanılmaz kolay olacak. Şimdi gelin isterseniz önce isyancılarımı bastırayım. Ondan sonra ülkemizi hep beraber inceleyelim. Ve şu an her şeyi tamamladık arkadaşlar. Bütün isyanlar bastırıldı. Her şeyimizi yaptık ve artık Japonya'yı tamamen kurduk. Şimdi income'ımıza baktığımız zaman bin dört yüz seksen üç yılı on sekiz income, bu bayağı az ama şunu unutmayın arkadaşlar, şu an hala ülkemde bayağı bir e, otonomi var. Zaten yarısını kullanabiliyormuşuz ülkenin. Bir de ben hepsini state yapmadım vesaire vesaire diye sayarsanız yani şu an income'ımız gayet güzel. Hemen teknolojiye bakalım. Bu oyunun asıl amacı zaten teknolojide ne kadar ileri olabilirsiniz onu göstermekte. Derken hemen şöyle bir idea daha alalım. Bunu da almışken gösterelim. Şimdi yıl bin dört yüz seksen üç olmuş. Asya'da I D'yi biz neredeyse bitirdik. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar çok az ülke I D'de bu kadar ilerleyebilmişler. Onun dışında teknolojiye baktığınız zaman da şöyle biz baya baya parlıyoruz. Burada Çin de teknolojide iyi durumda ama şu detayı unutmayın arkadaşlar, Çin çok büyük ve parayı yatırabiliyor. Hani bir saatten sonra Çin bütün şeyini kaybedecek. Şu an teknolojide hiçbir sıkıntısı olmayan, I D'larda gayet ileride olan ve ekonomik olarak da hiç borcu olmayıp güzel bir income'ı olan Japonya'yı kurduk arkadaşlar. Zaten bu oyunun da amacı oydu. Yıl bin dört yüz seksen üç bence hiç geç falan da değil. Şimdi gelelim burada ne yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi biz Shogun'uz. Hemen şu kültürleri de acceptleyelim bu arada. Şimdi biz Shogun olarak oynuyoruz gördüğünüz gibi. Ve U S G'yiz. Burada Shogun olarak devam edip bütün dünyayı vasalımız yapabiliriz. Veya direkt Japonya kurabiliriz arkadaşlar. Şöyle şurada gördüğünüz gibi. Bu baya güzel bir özellik ve Japon idealarına da geçebiliriz. Rengini de çok seviyorum ben Japonya'nın. Ayrıyetten ideaları da single player için bence U S G'den daha güzel ama bir farklılık istiyorsanız U S G ile devam edebiliriz. U S G'nin ordusu mesela inanılmaz güçlü oluyor diyorsanız ben inanılmaz güçlü bir Japonya oynamak istiyorum. Japonya kurup U S G'nin idealarını tutabiliriz. Eğer bu videoya arkadaşlar altı yüz like gelirse Japonya ile bu U S G'yi kurduktan sonra ne yapacağınızı göstereceğim. Şu an bu butona basmıyorum. Bana bayağı kızacaksınız eminim, şu butona bas diye bütün videoyu izledim diye. Arkadaşlar böyle devam etmek de isteyebilirsiniz. Butona basmamı da isteyebilirsiniz. Tamamen yorumlarda sizlere bırakıyorum. Haberiniz olsun. Video buraya kadar da umarım çok uzun olmamıştır. Şu an bende bir buçuk saat görünüyor ama, e, editleyerek umarım onu çok çok kısaltmışımdır. Her neyse, izleyen herkese çok teşekkür ediyorum tekrardan. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.